Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım 17 Ekim Dolunay'ı sevgili Boğa burçları için hangi anlam taşıyor? Şimdi Dolunay'ın enerjisi çok güçlü, kuvvetli bir ateş enerjisi olacak sevgili boğalar ve bu da özellikle ruhsal arınma, içsel dönüşüm, Plüton'un etkisiyle böyle derinlemesine bir dokunuşu tetikliyor olacak. Peki bu dokunuş nerede? Kalbinizde, bilinçaltınızda ve ruhunuzda olacak sevgili boğalar. Öncelikle eski yaraların iyileşmesi diyor Dolunay'ın mesajı. Geçmişten kalan ve uzun süredir belki de seni rahatsız eden bir takım duygusal yaralar bu süreçte gündeme gelebilir. Örneğin çok uzun zamandır içini kemiren bir pişmanlık veya suçluluk duygusu bu dönemde karşına çıkabilir. Hatta sen bunu serbest bırakmak, belki de paylaşmak isteyebilirsin. Ya da bir takım yaşanmışlıklar senin bu dönemde çok fazla aklında dönüp dolaşabilir. Eski ilişkilerinle ilgili, eski duygusal bağlarınla ilgili bazı konular bu dönemde çok fazla gündeme gelebilir ve eski defterlerde açılabilir. Bu dönem özellikle meditasyon, spiritüel çalışmalar, içsel dünyaya dönme, böyle maneviyatla ilgili çalışmalar için de harika bir fırsat olacak sevgili boğalar. Belki bu dönemde pek çok hani zihinsel böyle arınma pratikleri yapmak ya da hani daha önceden yaptığın, uzun süredir yapmadığın, öyle biraz düşünsel evrende kendinle baş başa kalacağın alanlar yaratmak isteyebilirsin. Aynı zamanda rüyaların böyle içine hani bir sezginin doğması, rüyalarının çıkması veya rüyalarında haber alma. Bilmiyorum, rüya görüyor musun sevgili Boğa burcu? Aslında herkes rüya görüyor da daha doğrusu hatırlıyor musun demek daha doğru olabilir. Bu dönemde böyle haberci rüyalar, çıkan rüyalar ya da çok derinlerden geldiğini hissedeceğin şeyler görebilirsin. Rüyalarını takip etmeni öneririm. Özellikle duygusal meselelerle ilgili bir takım önemli mesajlar alabilirsin bilinçaltının derinliklerinden. Şimdi bu dolunay özellikle itiraf edilemeyen hisleri, duyguları da ortaya çıkartacak sevgili Boğa burcu. Bastırılmış duygular, gizli kalmış olan korkular açığa çıkabilir. Hatta uzun süredir söylemekten çekindiğim bir düşünce, bir konu bu dönemde açığa çıkabilir gözüküyor. Fakat başka bir açıdan baktığımız zaman şimdi Venüs'ü 29 derecede görüyoruz. Ve Venüs'ü Plüton'la sekstil açıda görüyoruz. Şimdi bu gizli ilişkilerin de ortaya çıkması anlamını taşıyor. Belki senin yaşadığın bir gizli ilişki ya da senin hissettiğin bir platonik duygu birisine karşı veya sana karşı hissedilen bir platonik aşk duygusu da bu dönemde kendini gösterebilir. Hani sana karşı böyle duygusal itiraflar içerisinde bulunmak isteyen, sana karşı olan duygularını saklamak istemeyen Bunu paylaşmak isteyen kişiler bu dönemde hislerini saklamakta zorlanabilirler sevgili Boğa Burcu. Şimdi bu dönem özellikle eskide kalan böyle ilişkileri de gündeme getirecek. Özellikle tutkulu ilişkilerin altını çizmemde fayda var. Başka bir açıdan da sana karşı gizli düşünceleri, planları olan kişiler, belki hani bunu gizleyerek yapmaya çalışan kişilerin de planlarının ifşa olduğu bir dönem olacak. Ve şunu da hatırlatmamda fayda var. Pek çok arkadaşım soruyor sana nasıl ulaşabiliriz diye. Web sitemiz var melysid.com. Hatta buraya koçluk diye bir bölüm ekledim yeni. Web sitemiz üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Bireysel sorularınızı sorabiliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ve devam ettiğimizde bu dönem zihinsel bir arınma, bir temizlik dönemi olacak. Özellikle de bir takım alışkanlıkların, seni yoran şeyler, zihinsel olarak seni yoran alışkanlıkları geride bırakmak için güçlü enerjiler sunuyor olacak sana. Belki bir bağımlılığından vazgeçmek istiyorsun, bir alışkanlığından vazgeçmek istiyorsun. İşte bunu bırakmak istiyorum ya da şunu yapmak istemiyorum dediğim bir şeyle ilgili bağ kesmeye yine bu dönemde karar verebilirsin. Detoks enerjisi, arınma enerjisi çok yüksek bir dolunay enerjisi olacak. Ve devam ettiğimizde şimdi bu senin 12. evini aydınlatıyor olacak ve artık sonlanması gereken konularla net bir şekilde yüzleşmeni sağlayabilir sevgili boğalar. Plüton da işin içerisinde olduğu için burada bir dönüşüm enerjisi var. Yani belki bazı ilişkilerin bitmesi, bazı arkadaşlıkların, ortaklıkların bitmesi söz konusu olabilir. Plüton dönüştürücü bir etki yapar. Yani Plüton geldiği bir yerde veya açı yaptığı bir noktada bir şeylerin artık eskisi gibi olmayacağını anlatır. Burada hani eskisinden farklı olabilir veya tamamıyla bağların kesilmesi şeklinde de kendini gösterebilir. Ama her şekilde ne olursa olsun geçmişin artık geride bırakılacağı bir dolunay enerjisi olacak sevgili boğalar. Ve devam ettiğimizde burası biraz senin kendi gizli yeteneklerinin de farkına vardığın bir süreç. Belki kendinde bir potansiyel var. İşte ben bu yüzden zaten özellikle koçluk öneriyorum. Almak isteyen danışmanlık denmiyor gerçi koçluğa, o ayrı bir çalışma ama yararlanmak isteyen arkadaşlarım için o potansiyelini ortaya çıkarma, kendi içinde bulunan, evet benim bir potansiyelim var aslında, şunları şunları yapabilirim ama bunları yapmıyorum ya da bunları istiyorum ama hayatıma çekemiyorum diyen arkadaşlar için, çünkü bu dolunay bu noktada çok önemli. Ve size şunu söyleyeyim, bir şeyi eğer ki istiyorsanız, hayalini kurabiliyorsanız sevgili boğalar, bu yapabileceğiniz içindir. Yani hayalini kuruyorsanız bu sizin potansiyelleriniz içerisinde O şeyin var olduğunu ve açığa çıkabileceğini gösterir. Belki yanlış yoldan gidiyor olabilirsiniz. Belki henüz o kapağı açmamış olabilirsiniz veya nasıl erişeceğinizi bilmiyor olabilirsiniz. İşte bu gibi çalışmalar bunlara yardımcı oluyorlar ve bu dönemde de sen o içindeki yeteneklerini, potansiyelini aslında yapabilirim dediğim pek çok şeyi ortaya çıkartmak için de güzel fırsatlar bulabilirsin. Evet sevgili boğalar. Şimdi 12 burç üzerinden anlatıyorum ben astrolojiyi ama astroloji bireysel ve herkesin doğum haritası kendine özgü ve farklı etkilerle geliyor. 12 burç üzerinden anlattığım zaman bunu genel etkiler olarak kabul edebiliriz ama asıl size özel olan etkiler tamamıyla sizin doğum haritanıza nasıl iz düşüm yaptığına göre değişecek ve detaylanacaktır sevgili boğalar. Genel hatlarıyla baktığımızda güçlü bir enerji, güçlü bir ateş enerjisi, bir şeyleri değiştirmek ve dönüştürmek için yoğun bir arzu ve istek duyduğunuz bir dolunay olacak. Kendinize zaman ayırmak istediğiniz bir zaman olacak. Biraz korktuğunuz şeylerle karşı karşıya kalabilirsiniz ama bu dolunay ateş elementiyle, o yüzden her ne kadar yüzleşmeler yaşansa da gerekli cesareti de en derinlerde, ruhunuzun derinliklerinde bulacağınızı gösteriyor. Bir de şuna dikkat edin sevgili boğalar, bu dönemde çok fazla sır ifşa olabilir. Belki sizin sırlarınız, belki de bir başkasının sizden sakladığı bir takım sırlar ifşa olabilir. O yüzden hani kime neyi söylüyorsunuz, kime ne kadar güveniyorsunuz, belki de bu dönemde tekrar düşünmekte fayda var sevgili arkadaşlar. Evet, yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Koçluk çalışmalarından yararlanmak için melysid.com web sitemiz aşağıdadır. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.